Göz şeklini yapmak için şeridimizi alıyoruz. Kürdanı hafifçe üzerine bastırıyoruz ucuna ve dolamaya başlıyoruz. Şeridi sonuna kadar doluyoruz. Kürdanı çıkartıyoruz. Sıkı yuvarlağımızı gevşetiyoruz. Şöyle hafifçe ucuna yapıştırıcı sürüyoruz. Çok az tutkal sürüyoruz. Yapıştırıyoruz. Gevşek bir yuvarlak yaptık. Bunu göz şekline getirmek için elimizle şekil vererek iki ucundan bastırıyoruz. Bu şekilde göz şeklini vermiş oluyoruz.